Arkadaşlar bunu soran çok oldu. Ben de açıklıyorum, gösteriyorum size. Şöyle bir şey bu. Hemen gösterelim size. Burası başucu. Evet. Bu şöyle uzun bir şey. 1.90 falan. Benim şu Temu'dan aldığım bir alet var biliyorsunuz. Bundan saniyeler sürüyor. Şu kadar şişirdikten sonra şunu bağlayıp, şurayı bağlayıp şöyle şurayı açıp tekrardan ağzımızda biraz baskı yapmamız lazım ki hemen göstereyim. Bakın baklava baklava oluyor. Yani yere hiçbir şekilde temas etmiyorsunuz bunu bu şekilde yaptığınızda. Burası tamam. Bakın böyle şöyle. Aynı şekilde geliyoruz buraya bu sefer. Bu da yastık kısmı. Yastık kısmını da gerek ağızla gerek bende bu alet var diye hemen şöyle. Bu kadar şişirdikten sonra zaten gerisi geliyor. Burayı ters bağlamışız. Şöyle bağlayacağız. Heh, mevzu budur bakın. Kafanızın yumuşaklığına ya da şeyine göre değişebilir. Ben biraz sert yapayım bunu. Olay budur. Bakın. Ne güzel. Tam çadırımızın içine şu şekilde. Evet. Tam bu çadıra göre. Tam bu çadıra göre yanında da matla beraber kullanabiliriz.